Başkanım, iki bin on dört e, yerel seçimlerinde e, partinize şu an e, belediye başkan...
Ama yanıma gel.
Ahmet'i almıyor kamera.
Sen yanımdan git. Sen acayip uzun geldin.
<laughs> Başkanım hiç kısa gösteriyorsun. Başkanım, iki bin on dört e, yerel seçimlerinde
Dur be, dur be, dur be.
Neler yaptık, neler yarım, neler devam ediyor, Zonguldak'a neler bekliyor. Bununla ilgili güzel bir sohbet olacak. Etme eyleme başkanım ya. Neden? <laughs> O da şaşırdı. Ben düşmüyorum.
Bir Ramazan'ı daha idrak etmenin mutluluğu içerisindeyiz.
Huzur içinde yaşayabileceğimizi görebilmemiz açısından en önemli fırsattır. Karşımızdakine ön yargısız yaklaşabilmek. Şimdi sen bak yeniden şey yap da sen bunu biraz bu tarafa getireceksin tatlım. Ha, bu şekilde olacak. Sevgili Zonguldak halkım, mübarek Ramazan ayı ihtiyacını duyduğumuz anlayış, yardımlaşma, aramızdaki farklılıklara rağmen bir arada huzur, e, huzur içinde yaşayabileceğimiz ya, Hayır hayır.
Bırak bırak ilkini yapacağız biz. Bırak.
Ya, Hayır hayır.
Bırak bırak ilkini yapacağız biz. Bırak.
Ya, Hayır hayır.
Bırak bırak ilkini yapacağız biz. Bırak.
Buyurun başkanım.
Evet. on bir ayın sultanı mübarek Ramazan-ı Şerif'i büyük bir coşkuyla, bereketle sonuna gelmekteyiz. Biz Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatları olarak bu Ramazan'da almış olduğumuz karar gereğince
Başkanım bir dakika. Gözlerin hep kapalı çıkacak.